Nasıl vazgeçilmez olursunuz? Eğer karşı tarafa gerçekten çok fazla sevdiğinizi belli ederseniz. Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kameranın hep bu tarafındaydım ama artık bu tarafına geçmeye karar aldım. YouTube kanalımda artık sizin dertlerinizi dinliyorum. E haydi o zaman gidelim. Gidelim ve sizin derdinizi dinleyeyim. Bundan beş ay önce kadar TikTok'a başladım ve bozuk bir telefonla başladım. Sürekli donan ve beni delirten bir telefon. Yani aylar geçti sonra yeni telefon aldım falan filan. Böyle hani e, ilerledi süreç fakat TikTok'ta e, daha çok kısa on beş saniyelik videolarda ben anlatmaya çalıştım her şeyi. Fakat artık burada anlatacağım. Hatta gerçek hayat hikayelerine de dayanarak anlatacağım. Sizin bana daha öncesinde yazdığınız e, ve benim geri gelip cevaplayamadım çünkü çok fazla mesaj olabiliyor. Cevaplayamadığım genel olarak ilişkileri hakkındaki problemleri artık burada derdini dinliyorum. Bu serinin çektiğim ilk videosu. Bundan sonraki serilerde yer almak istiyorsanız aşağıdaki iletişim adreslerinden bir tanesine bana derdinizi veya aşk hikayenizi özetleyecek bir şey yazın ki ben de sonrasında size ulaşabileyim veya hikayelerinizi aktarabileyim. Bugün canlı yayında söyledim ben böyle bir video çekeceğim diye ve bana yazan insanlar oldu. Şimdi onların hikayelerini yavaştan paylaşacağım. Bazılarına ulaşabilirsem telefon üzerinden ulaşacağım. Ulaşamazsam da yine yazılanlardan bazılarını okuyacağım. Hemen çok uzatmadan ilk kişiye geçmek istiyorum. Ben üçüncü sınıftayken bir kız vardı. Ben ona tam dört sene boyunca doğum günlerini kutladım, her şeyini aldım ve ona bir şey almak için kullanıyordum tüm harçlığımı demiş. altıncı sınıftayken ona doğum günü organize ettim. Hem de açılacaktım fakat utanıyordum hem de şişmandım demiş. Ve daha sonrasında ise bir gün her şeyi hazırladım. Çiçek çikolata alan kız istemeye <laughs> gider gibi kalpli bir kutu yaptım. İçi çikolatalarla dolu. Bir de not vardı. Kendim şiir yazmıştım. Şu parka gel dedim. Gelecekti, bekledim. üç saat bekledim, gelmedi. Ben de eve gittim. Sonra kankamdan mesaj geldi. Bana diyor ki kanka sürekli hani dolaştığımız kankamız var ya, işte o senin kızı sevdiğini biliyordu ya. Evet dedim. Kız seviyormuş ee, ve ben de şok geçirdim. Ondan sonra kıza sordum neden gelmedin dedim. O da e, kendi kankasıyla işi olduğunu söylemiş ve e,
Gelmemiş.
olay şundan ibaret. Sen zamanında çok fazla fedakarlık yapmışsın bu kişiye. Evet, yaşın belki küçük, belki herkes şey bu hikayede kendini bulmayabilir. Fakat bazı insanlara çok fazla fedakarlık yaptığımızda, çok fazla değerli hissettirdiğimizde bizden kaçarlar. Böyle bir olay var. Çünkü insan daha çok ona mutlulukla geleni değil de daha çok acı çektireni sever gibi bir durum var ortada. Sen de onu gerçekten hani sevmişsin, sevgini tamamen belli etmişsin ama bütün bu yaptıkların genel olarak yanlış zamandaymış. Yani doğru bir zaman diliminde onunla karşılıklı oturup konuşmamışsın. Ona bir şeylerle göstermeye çalışmışsın sevgini. Fakat tam anlamıyla Ona ne derdini anlatabilmişsin ne de onun derdini dinleyebilmişsin. Haliyle onu yüzde yüz tanımadan, onunla daha çok zaman geçirip, birebir zaman geçirip bir şeyleri anlamadan buna dair adım atıyor olman ve bunu gizliden gizliden yapmaya çalışır gibi aslında çok orta açıkta yapıyor olman senin kaybetmene sebep olmuş ve hani senin en yakın arkadaşım dediğin kişi sonrasında bu kıza zaten ilerlemiş anladığım kadarıyla. Çünkü belki de seninle yarışıyordu arkadaşın. Yani bu böyle olabiliyor. Birisini çok sevdiğini gören bir insan bunu çok kişi yaşayabiliyor. Mesela ben birisini çok seviyorum. Sürekli arkadaşıma anlatıyorum, anlatıyorum. Bir süre sonrasında onu öyle değerli gösteriyorum ki ona. Kız aslında o kadar değerli olmasa bile, yani başkası için öyle dışarıdan herhangi bir kişinin gördüğü normal bir karakterde olacak bir insan olsa bile sen ona öyle bir anlatıyorsun ki onu, o da çok böyle güzel görmeye başlıyor, anladın mı? Eğer arkadaşlıklarınıza gerçekten güvenmiyorsanız sevdiğiniz kişiyi çok detaylarıyla anlatmayın, her şeyiyle anlatmayın. Çünkü gözü kayabiliyor. Çünkü o da onu çok fazla değerli görebiliyor ve içinde biraz tabii karakter bozukluğu da varsa bunu yapabilir, alabilir, elinden almaya çalışabilir. Sırf egosu yüzünden, bak onu sevdiği için değil, sırf senden daha önde olduğunu gösterebilmek için bunu yapar. Yani bu hikaye böyle, e, aranızdaki durum olmamış. Bu saatten sonrasında da olacak gibi değil zaten. Yani o olay geçmiş. Senin yeni hikayelere bakman lazım. Yapabileceğin en iyi şey bu. Çünkü o kız pişman olsa da, geri dönmeye çalışsa da artık eskisi kadar senin için değerli değil. Bu saatten sonra gelecekse de seni gerçekten sevdiğinden değil, sen, seni sadece boşluk zaman diliminde yalnızlığını gidermek için kullandığı bir insan olarak gördüğünden dolayı gelir sana. Devam edelim hemen. Başka kim ne yazmış? İsmini yine vermeyeceğim çünkü ismimi ver ya da verme dememiş ki zaten vermemi <laughs> isteyeceğini de zannetmiyorum. Evlisin, eşini seviyorsun ama bir başkasını beğendin, onu da sevdin. Bunu yazan bir erkek. Önce ona önce evli olduğunu söylemezsin ama hareketlerinden evli olduğunu anladı. Ama kaybetmek de istemiyorsun, bayağı sevdin çünkü. Dayanamadın, evli olduğunu söyledin ama onu çok sevdiğini de söyledin ve seni terk etti. Kadın gururluymuş bu defa yaşanılan hikayede. Ya da seninle konuşmak istemesini artık bitirdi ve sen onsuz yapamıyorsun. Sürekli onu düşünüyorsun. Ne yapmalı demişsin. Bunun hakkında bilgi verir misin? Takipteyim demişsin. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Sen ona en başında, yani olay senin evli olman değil. Bak en başında ona evli olduğunu söylemeliydin birincisi. Neden biliyor musun? Onun güvenini kazanabilmek için. Tabii o an şey diye düşündün, yani hani onunla zaman geçiremem, başka türlü beni kabul etmez diye bir algıya sahip oldun belki ve onunla zaman geçirip hem onu bağlandırdın kendine hem de sen bağlandın. Sen ona hem kötülük ettin hem de kendine kötülük ettin. Çünkü e, ilişkinin temel yapı taşında eğer dürüstlük yoksa ne yazık ki o ilişki devam etmiyor. Bu sizin ayrılmamanıza sebep olabilirdi senin en başında evli olduğunu söylemen. Yani bunun sonucunun neyle olacağını sen bilemezdin.
Daha doğrusu. Çünkü direkt aklına şu geliyor olabilir. Erkeklerin genelde gelir yani. Benim şimdi evli olduğumu bilirse benimle asla hiçbir şey yaşamaz. Ee, yani hani boşanmamı beklemez. Yani çünkü bir aşk yaşayabilirsin. Evet yani hani bu şunu savunmuyorum ben. Evliyken aşk yaşayın diye savunmuyorum asla. Ama şunu diyorum. Birisine gerçekten bir duygu besleyebilirsiniz. Bu sizin elinizde değil çünkü. Ama dışarıda hem e, sevdiğiniz var hem evinizde eşiniz var. Yani birinden birini seçmek zorundasın. Hadi bunu yapmadın. Tamam, eşinden de boşanmadın. Yeni gelen bir kişiye de yalan da söyledin. Hani hayatına sırf alabilmek için. Bu saatten sonrasında sen boşansan da o gururlu kadın, yani seni terk eden kadın sana geri dönmez. Neden? Çünkü sen ona dürüst olmadığın için. Yoksa belki seni deli gibi seviyordur, belki hala her gün düşünüyordur ki hem ona etmişsin, hem eşine etmişsin, hem kendine etmişsin. Yani sen bu hikayede yalan herkes olmuş. Ne yazık ki. Bu tabii ki kötü bir şey ama yani bundan sonraki ilişkilerinde en azından en başında her şeyi doğru düzgün söylemen en doğrusu olacaktır. Çünkü bir kişinin sana zaten gönlü kayıyorsa sen e, evli olduğun için aa tamam hadi hemen vazgeçeyim düşüncesine girse bile aklında bir yerde edinirsin. Ama hani yarın bir gün sen boşandıktan sonrasında en azından yaşanmamış ihtimaller üzerine tekrardan bir adım atabilirsin. Fakat en başında yalanlar varken, aranızda bir şeyler geçmişken yarın bir gün o kadın ne düşünecek biliyor musun? Hani o e, evliyken ilişki yaşadığın kadın şunu düşünecek: benimle evlenirse bir başka kadının aynısını yaşar. Benimle evlenirse bana da aynısını yapar. Beni aldatır, bana yalanlar söyler. En başında bana yalan söyledi zaten. Tekrardan bunun aynılarını yapar diye düşünür. O sebepten dolayı bu e, iş iyice yokuşa sürülmüş. Bu işin geleceği yok. Yani tekrardan görüşürsünüz, belki konuşursunuz ama bu hiçbir yere ilerlemez. Bu seni üzmesin. Demek ki senin evliliğinde ciddi bir problem var ve senin artık evliliğinden kopmanın vakti gelmiş. Çünkü sen bu kadar mutsuz olmasan böyle bir şey istemezdin zaten ama istemişsin. Demek ki o olay bir başka kadının olması değil, olay içerideki kişiden memnun olmaman, yani eşin olan kişiden memnun olmaman ve hep dışarıda gözlerinin olması ya da hani belki de ayda yılda bir denk geldi, birisini sevdin ama sonuç olarak gözün yine dışarıda olmuş oluyor. Yine sen bulunduğun hayatından pek memnun değilsin. Bu şekilde hem eşini eziyet ediyorsun. Çünkü bu sefer de o da şunu düşünüyor. Neden bana ilgi göstermiyor? Zaten o da mutsuz, sen de mutsuzsun, e bir başkası da mutsuz. Anlatabiliyor muyum? Senin hayatına önce bir çeki düzen verip ondan sonrasında ciddi anlamda güzel bir ilişki hayatına alabilmen gerekli. İki tane daha söyleyeceğim. Ondan sonra bu videoyu bitireceğim. Bundan sonra serinin devamında daha atraksiyonlu şeyler görebilmeniz için, daha etkileyici ım, konular, hikayeler görebilmeniz için bu videoyu beğenin, paylaşın ve mutlaka yorum yapın. Ve bana Instagram'dan aşk hikayeniz varsa yazın ve ben de burada sizinle paylaşayım canlarım.
Onur yazmış, özgüvenli olmam için ne yapmam lazım? Yardım et cidden demiş. Bu daha çok aşk hikayelerine girmediği için bunu başka bir videoda değerlendireceğim. Bu tarz sorularınız olursa da bana yazabilirsiniz. Hemen şu anda aşk hikayelerindeyiz çünkü. Başka bakıyorum hemen. Videolarımı izleyenlerden bir tanesi bana yazmış ki dediğin gibi çok fedakarlık yaptık gitti. Çok sevdik gitti. Şimdi ben nefes alamıyorum. Dengemi kaybedecek kadar kötü durumdayım. Askeri personel olduğumdan dolayı kafamı dağıtamıyorum. Sürekli yalnızım ve sürekli aklımda bu iyi diyorsun, bu iyi diyorsun, hoş diyorsun, kendinize bakın vesaire vesaire diyorsun. <laughs> Bir kadın olarak söyle ve özellikle okuduğun edindiğin bilgilerle, yani bilgilerine güvenerek soruyorum. Bitmiş bir şeyi tekrar nasıl canlandırabilir insan? Ne yapmalıyım? Sahte mi olayım? Sahte mi e, güleyim? Yaşım olmuş yirmi üç. Bu yaştan sonra sahte bir yüz mü takınmalıyım? Zaten biri arkasında hata yapıyorum. Dengemi kaybettim. Bu da bir hata olmaz mı? Çok güzel akıllar veriyorsun. Gerçekten güzel şeyler paylaşıyorsun. Dalga geçmiyorum ama istisnalar var. İsterdim e, doğrucu konuşup bunu da değerlendirmeni demiş E, birisi. İsmini vermeyeyim yine. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradaki e, gördüğüm, bu hikayede gördüğüm olay ne biliyor musun? Sen kendini birisine öyle çok bağlamışsın ki sanki bütün hayatın o kişiymiş. Çok fazla fedakarlık yapmışsın, kendi hayatından vermişsin. E, bunu birçok insan da yaşayabiliyor. Belki siz izleyenler, hani siz de yaşamış olabilirsiniz ama bu kadar çok fedakarlık evet yapıyorsunuz ama bütün hayatınızı neden bir kişiye bağlıyorsunuz? Ben bunu anlayamıyorum bazen ama sonrasında kişinin daha çok detaylı bir şekilde yaşamış olduğu şeyleri görünce, dinleyince bunu normal bulabiliyorum. Çünkü ailesinde yeterince sevgiyi görmemiş insanlar, anne baba sevgisi görmemiş insanlar, hep geçmiş zamanda bir kayıp vermiş, ciddi bir e, kayıp vermiş insanlar, yani bir e, vefatla e, kayıp vermiş olan insanların yaşamış olduğu ve aynı zamanda da çok aşırı derecede depresyona giren, kendilerini sürekli yalnız hisseden ve bir başkası yanında olmazsa yaşayamayacağını düşünen insanlar var. Ve bu kişi de bir kişiye çok fazla bağlanmış. O gittikten sonra onun için hayat bitmiş. Senin hatan ne biliyor musun? O gittikten sonra hayatın bitmediğini anlayabilmek ve sen e, sanki ondan sonrasında işte diyorsun ya, nefes alamıyorum, dengemi kaybedecek kadar kötü durumdayım. Seni hayata bağlayan hiçbir şey yok mu başka? Yani hani sen e, kendinden güç alamayacak kadar mı güçsüzsün? Bir de diyorsun bak askeri personelim. Demek ki o kadar güçsüz de bir insan değilsin. Sadece duygularını yaşayabileceğin bir insan, tam olarak senin gibi olan bir insanla karşılaşmamışsın ve kendinden umudu kesmişsin garip bir şekilde. Bu saatten sonra tabii ki de sahte bir yüz takınmana gerek yok. Sahte bir insan olmana da gerek yok. Ama bu saatten sonrasında şunu diyebilmen lazım. Ben bir yerde yanlış yaptım.
Ben e, ona o kadar fedakarlık etmemeliydim ve sadece hayatımın merkezine onu almamalıydım. Sen önce kendi hatalarını kabullenmen gerekli. Çünkü sen bunları kabullenmezsen hayat bana bunu yapıyor. Hayat bana hep böyle geliyor. Herkes çok mutlu, ben çok mutsuzum. Sürekli böyle bir isyan içerisinde olabilirsin ve bu durum senin hayatını sadece kötü etkiler, sadece karamsarlaştırır ve sen her sabah uyandığında ben niye uyandım, ben niye bu kadar kötüyüm diye hep böyle kendini sorgular halde bulursun. Çünkü içinde kabullenmediğin şeyler var. Çünkü içinde değiştirmek istemediğin şeyler var. Sen hala onu düşünmekten hem acı hem de zevk alıyorsun. Sen onu düşünmeyi bırakırsan bir kenara, gerçekten ben artık eskisi gibi olmayacağım. Bundan sonra adımlarımı sağlam atacağım ve doğru insanlarla karşılaşmak için elimden geleni yapacağım. İstediğim gibi insanlarla konuşacağım. Farklı farklı yerlere gideceğim. Yeni arkadaş ortamlarına gireceğim. İnsanların beni ben olduğum için sevmesini isteyeceğim ve buna göre de davranacağım. Her yerde gülümseyebileceğim rahatlıkla. Rahatlıkla insanlara kendimi tanıtabileceğim ve bu konuda da özgüvenli olabileceğim diyebilmen gerekli. Yani içindeki ruhunu dışarı çıkarabilmen gerekli. Sen bunu yapamazsan eğer şu anki gidişatta zaten sürekli depresyona girmeye, sürekli birileri sana zarar verecekmiş psikolojisine girmeye devam edersin. Ama bütün insanlar aynı değil. Aynı zamanda o kişi sana çok büyük zararlar vermemiş de olabilir. Belki de sen onu o kadar çok sevdin ki bunalttın. Belki o sana aşıktı ama senin o bunaltmandan, hayatını merkeze koy, merkezine koymandan bunaldı ve artık istemediğini fark etti. Çünkü o da yoruldu, anladın mı? Hani o da bıktı. Sürekli bir şeyler olmasından, sendeki o kontrolcülükten bıktı. Yani olay sadece onun yaptıklarında değil. Senin zaten bu mesajda yazdığın şeyde ben şunu anlıyorum ki senin de ilişkinde senin hataların vardı. Evet, her şeyi yaptın gitti. Belki de her şeyi yapmaman gerekiyordu. Belki de o kadar merkezine almaman gerekiyordu. Ee, karşı tarafın beklediği şey o değildi. Belki sen onu dinlemedin bile. İletişim kuramadınız tam olarak. Yani kurdunuz, sana bir şeyler söyledi ama sen tam dinlemedin. Hep kafanda olan şeyleri e, devam ettirdin ve bir süre sonrasında baktın ki olmuyor, senden uzaklaşıyor, tutamıyorsun da. Bunu ben anlatırken siz de kendi hayatınızdan bir şeyler bulacaksınız arkadaşlar. Ve sonrasında olmuyor. Hayattan umudu kesmene gerek yok. İnsanlar iki kere, üç kere aşık olabiliyorlar. İnsanlar yeniden sevebiliyorlar. Ve sana değerli hissettiren kişinin yanında olman, sen geçmiş zamanda şunu düşündürtüyor. Yani ben çok değer verdiğimde bu kadar ilgi göstermedi bana o kişi ama bak bu kişi bana o kadar değer veriyor, o kadar ilgileniyor ki benimle gerçekten yaşadığımı hissettiriyor diyebiliyorsun. Ama sen daha o kişiyle karşılaşmamışsın. Bu demek değil ki karşılaşmayacaksın. Sadece mutlu olduğun gibi yaşa. Hayati seçimlerin, işin, mesleğin, arkadaşların, her şeyin mutlu olduğun gibi olsun. İçinden ne yapmak geliyor? Şu an dışarı çıkıp bağırıp koşmak mı istiyorsun? Yap. Anladın mı? Hani seni tutan hiçbir şey yok. İnsanların senin hakkında ne düşündüğünden Uzaklaş ya. Sadece bir sabah uyanıp ben yeni bir başlangıç yapacağım demelisin. Nasıl görünmek istiyorsan, ne yapmak istiyorsan onun üzerine gitmelisin. Ve insanlarla tanışmaktan vazgeçme, asosyal olma. Çünkü buna gerçekten ihtiyacın var. Hayat yalnız geçirebilmek için çok ağır bir süreç. Yalnız başınıza evet bir şeyleri yaparsınız ama hep böyle eksiktir, hep yarımdır. O yüzden birilerine güvenmeseniz de yanınızda bulundurmak zorundasınız, konuşmak zorundasınız. Her şeyi içinize atamazsınız, böyle yaşayamazsınız. Bir şeyler eksik kalır her defasında ve siz kendi kendinizi zedelersiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir tane daha bakayım dedim ama zaten bunu fazlasıyla uzun anlattığımı düşünüyorum. Ve gerçekten kendinizi sevmenizi istiyorum arkadaşlar. Birisinin hayatınızdan çıkması ki yeri geliyor bazen elinizde olmayan sebeplerden çıkıyor, bazen vefat ediyor, bazen hani başka insanlar araya giriyor, toparlayamıyorsunuz, hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Ama bütün bunlar yaşanıyorken size verilen bir ders var. Sizin göreceğiniz, kendinizde bulduğunuz hatalar var. Onda gördüğünüz hatalar var. Şunu yapmasaydım daha iyi olurdu aslında dediğiniz noktalar var. Hani bunları zaten tekrar yapmamanız gerekiyor. Çünkü buna tecrübe deniyor. Ve siz bu tecrübeyle ilerlediğinizde hem kendiniz için daha doğru bir insanla karşılaşıyorsunuz, hem de aynı zamanda hayat kalitenizi daha da yükseltiyorsunuz ve mutlu olabiliyorsunuz eskiye kıyasla en azından. Çünkü artık ne istediğinizin tam olarak bilincinde oluyorsunuz. Şu anki hayatınızdan pek memnun olmayabilirsiniz. Ama bu videoları ve bu kanalı takip etmeye devam ettiğiniz sürece, beni de dinlediğiniz sürece eminim ki şu anki ruh halinizden daha fazla uzaklaşacaksınız ve size iyi geleceğimi düşünüyorum. Umarım sizin için de güzel olur. YouTube kanalımı takip edin, bildirimleri açın ve Instagram'dan bana derdinizi yazın, sorunlarınızı yazın. Çünkü e, hepsine olamasa bile genel olarak bakıyorum, cevaplayabileceklerimi cevaplıyorum. Geri kalanını YouTube videosunda cevaplıyorum. Yani sizi seviyorum. Sizinle ilgilenmek de hoşuma gidiyor. O yüzden beni hesaplarımdan takip edin ve bana siz de güç verin, ben size güç verebiliyorken. Çünkü daha fazla insana ulaşıp daha fazla hayata dokunabilmeyi gerçekten çok fazla istiyorum. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz ama bu seri daha farklı, siz de farkındasınız. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.